Burada esen hazan yeli, mevsim sonbahar. Gönül bahçemde kuruldu nice umutlar. Yüreğimde tabir yok, çok hasarlar var. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Ağla gözüm, ağla ağla, gülemem bugün. Söz vermiştin bana, kaç hafta oldu, çok cumalar geçti, ne gülüşlerim bitti. Senden başka kimsem var mıydı benim yar? Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, hani gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Takatim kalmadı, sabrım tükendi, bir derdime bin dert keder eklendi. Saat 5'e 10 var, bu cumada bitti yar. Yar bana dağlar, taşlar bile ağladı, gardiyana sordum, hani gelen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı yar.